Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni videolarımızla kanalımızda sizler için buluşuyoruz ve sizler de kanalımıza destek olup abone olup videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın. Sevilen oyuncularımızdan güzel görüntüler ve kareler geliyor. Yeni bölümde neler yaşanacağı da merak konusu oldu. Sizler de dizimizin yeni bölümlerinden ve kamera arkalarından güzel görüntüler için kanalımızı takipte kalın. Hepinize iyi seyirler.